Merhaba arkadaşlar, yeni bir ekipman videosuyla karşınızdayım. Bugünkü ekipman tanıtımımız savunma itemleri hakkında. Savunma itemlerinden bahsedeceğim. Yine bunun hatırlatmasını her videoda yapıyorum biliyorum ama söylemek zorundayım bunu. Eğer ki unuttuğum, atladığım bir kısım olursa veya aklınıza takılan herhangi bir durum olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bütün yorumları cevaplıyorum. Bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi videoyu fazla uzatmayayım. Biliyorsunuz süreleri biraz uzuyor çünkü videoların itemleri tek tek anlattığım için. O yüzden hemen itemlere geçiyorum. İlk itemimiz Alacakaranlık Zırhı. Alacakaranlık Zırhı bize artı 1200 can, artı 400 mana ve artı %20 kritik hasar düşürme veriyor. Ekstra olarak pasifimizde alınan fiziksel hasar 900 puanı geçmez. 4 saniye bekleme süresi vardır. Yani bu ne demek oluyor? Örnek veriyorum, karşı takımda çok yüksek hasar veren bir nişancı var ve düz vuruşları ortalama 1100-1200 vuruyor diyelim ki. Bu iteminin sizde olduğunda o düz vuruşlarını yaptığında size 900'den fazla vuramıyor. Tabii ki bu şöyle bir olay. 4 saniye bekleme süresi vardır. Size bir kere vurdu. 900'ü geçmedi. O 4 saniye içinde bir düz vuruş yapması demek 900'ü geçemeyeceği anlamına gelmiyor. Yani 4 saniyede bir böyle bir kalkan gibi düşünebilirsiniz bunu. Hasar emebilen bir kalkan gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir olayı var. Ekstra olarak verdiği can ve artı %20 kritik hasar düşürmede gerçekten güzel bir oran. Çoğu tankta tercih edilebilen bir item. Vahşi güç zırhı. Vahşi güç zırhı 770 can ve artı 45 fiziksel savunma veriyor. Bildiğiniz gibi bu item zırh kasan, yani fiziksel savunma kasan tankların vazgeçilmez itemlerinden birisi. Onu da hemen şöyle açıklayayım. Pasifinden gidelim. Beceri veya temel saldırı kullanmak hareket hızını %3 değerinde arttırır. Fiziksel ve büyü direncini 4 arttırır. 4 saniye sürer ve 5 defaya kadar birikebilir. Yani siz bir skill kullanarak fight'a girdiniz veya birebir VS'ye girdiniz, ADC'nizin yanında işte 2'ye 2 takasa girdiniz, fark etmez. Bu sırada skill kullandığınızda hareket hızınız artıyor veya düz vuruş yaptığınızda, bu da var tabii ki, hareket hızınız artıyor. Aynı zamanda siz zaten tanksınız, fiziksel ve büyü direnciniz de artıyor.
4 saniye boyunca bu durum geçerli ve 5 defaya kadar birikebiliyor. Yani 4 saniye boyunca toplamda 5 defa düz vuruş ya da skill veya karışık fark etmez hasar verdiğinizde ekstra bir fiziksel ve büyü direnciniz oluyor arkadaşlar. Bu da çok güzel bir item, kullanabilirsiniz. Ölümsüzlük 800 can artı 40 fiziksel savunma veriyor. Bunun pasifi çok iyi biliyorsunuz. Öldükten 2 saniye sonra %15 can ve 300 ila 1000 puan değerinde hasar emebilen bir kalkana sahip olarak tekrardan diriliyorsunuz arkadaşlar. Bu kalkan seviyenize bağlı artıyor. Yani düşük seviyede daha az bir kalkan, yüksek seviyede daha fazla bir kalkan olarak düşünebilirsiniz. Kalkan 3 saniye sürüyor. Etkinin 180 saniye bekleme süresi vardır. Bu etki de şu demek oluyor arkadaşlar. Hem kalkan hem doğuş. Yani bu itemi kullandınız, rakip sizi kesti, öldünüz. 180 saniye yani 3 dakika boyunca bu itemin pasifi yenilenmiyor arkadaşlar. 3 saniyede bir yenilendiğini düşünebilirsiniz. Ve çoğu tankta bunu kullanıyor. Destek karakterlerinizde görmeniz mümkün. Aynı zamanda bazen oyunun çok uzadığı yerlerde nişancı kahramanlar bile, suikastçı kahramanlar bile bu itemi tercih edebiliyor arkadaşlar. Evet, bir diğer itemimiz Ayaz. Ayaz 500 mana, 70 fiziksel savunma ve %5 hareket hızı veriyor arkadaşlar. Bu item genelde fazla skill kullanılan tanklarda ve aynı zamanda nasıl söyleyeyim, atılgan kahramanlarda kullanılan bir item. Hemen pasifine geçelim. Bekleme süresi artı %10 bekleme süresi düşürme. Diğer pasifi yakındaki rakip kahramanların hareket hızını %10, saldırı hızını %30 düşürür. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bir destek veya tank itemi. Şöyle söyleyeyim, bu itemi aldınız, mana kullanan bir tanksınız. Örnek vermek gerekirse Hylos oynuyorsunuz ve ikinci skilliniz sürekli açık. Bu sizin canınızı götürüyor, mananızı götürmüyor bildiğiniz gibi. Ama şöyle düşünelim, çok skill kullanan bir tank, mesela neyden örnek verelim? Kim olsun? Atıyorum Akai olsun. Bir combo yapabilmeniz için 2 veya 3 skill kullanıyorsunuz ortalama olarak ve canınız gidiyor. Şimdi bu itemi aldığınızda hareket hızınız artıyor. Mananız artıyor. Zaten fiziksel savunma veriyor. Ekstra olarak bekleme süreniz düşüyor ve aynı zamanda yanınızdaki rakip kahramanların hareket hızlarını düşürüyorsunuz ve saldırı hızlarını düşürüyorsunuz. Aslında destek ağırlıklı bir item ama tanklarda da görmeniz mümkün.
Athena'nın kalkanı. Evet, büyü üzerine olan ilk tank itemimiz, öyle söyleyeyim. Artı 900 can, artı 62 büyü direnci, artı 20 can yenileme veriyor. Pasifi her 30 saniyede bir 170 ila 1150 puan değerinde kalkan verir. Kalkan emilim değeri karşılaştırma devam ettikçe yükselir. Yani levele bağlı olan bir kalkan değil arkadaşlar. Karşılaşma süresine bağlı olan bir kalkan bu. Yani oyun ne kadar uzadıysa verdiği kalkan o kadar artıyor arkadaşlar. Ve büyü direnci olarak rakipteki büyücülere savunma olarak tercih edilen en çok itemlerden bir tanesi. Evet, biraz yoruldum, kusura bakmayın. Kahin. Kahin artı 850 can, artı 42 büyü direnci, artı %10 bekleme süresi düşürme. Arkadaşlar bunu da şöyle bir dipnot geçeyim. Diğer itemlerde söylemedim. Bunu da söylemiş olayım. Bu görmüş olduğunuz itemlerde pasifinin veya kendisinin verdiği bekleme süresi düşüren itemler genellikle desteklerde kullanılan itemler. Yani şöyle, aslında tank itemi ama destek kahramanlarında tercih edilen itemler. İlerleyen seviyelerde destek kahramanlarına tank çıkıldığını zaten göreceksiniz. Çoğu destek kahramanı tank çıkılarak oynuyor. Örnek vermek gerekirse Rafaela. Rafaela bir büyücü, destek ama yüksek elolarda bu kahramana tank kasıldığını görebilirsiniz. Öyle örnek vereyim ve hemen iteme devam edeyim. Kalkan emilimini ve HP yenileme etkilerini %30 arttırır. Yani kalkan emilimi dediği olay diğer itemlerinizden gelen kalkanların hasarları absorbe etmesi demek. Bunu ve aynı zamanda can yenileme etkilerinizi arttırıyor arkadaşlar. Bunu da böyle düşünebilirsiniz. Güzel bir item. Dediğim gibi tanklar kullanıyor ama çoğu destek kahramanında bu iteme rastlayabilirsiniz. Antik zırh bir diğer fiziksel savunma veren tank itemimiz. Artı 920 can, artı 54 fiziksel savunma, artı 30 can yenileme. Pasifimiz bir düşman kahramanı saldırdığında saldıranın fiziksel saldırısı ve büyü gücü %6 düşer. Bu etki 2 saniye sürer, 3 defaya kadar birikebilir. Yani size saldıran kahramanın fiziksel saldırısını ve büyü gücünü düşürüyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bunları yaparken 920 can artı 54 savunma artı 30 can yenileme kazanıyorsunuz. Bu da çoğu tankta tercih edilen bir item.
Genelde bunu destek kahramanlarında görmezsiniz. Gardiyan miğferi artı 1550 can artı 100 can yenileme. Pasifine geçelim. Kahramanın max canının %1,5 kadarını yeniler. Düşman kahramanı öldürmek yenileme değerini %0,4, asistler ise %0,2 arttırır. Aldıktan önceki öldürmeler ve asistler de dahildir. Maksimum %3,5 kadar birikiyor. Bu etki kahraman hasar aldıktan 5 saniye sonra ortadan kalkar. Yani sizin bu pasifi çalıştırdınız, bu pasif devreye girdi. Kahraman hasar alırsa 5 saniye sonra bunu kaybediyorsunuz arkadaşlar. Bu da oyunun ilerleyen safhalarında çıkılan bir item. Şöyle söyleyeyim. Bu itemi ilk olarak çıkmanız size bir katkı sağlamaz. Çünkü siz canınızı arttırsanız da fiziksel ve büyü direnciniz düşük olduğu için, fiziksel savunma ve büyü direnci düşük olduğu için canınızın fazla olması bir şeyi etkilemiyor arkadaşlar. Genelde bu itemi zırhınızı ve büyü direncinizi arttırdıktan sonra tercih etmeniz gerekiyor. Bu da önemli bir not. Evet, bir diğer item lanetli miğfer. Artı 1200 can ve artı 25 büyü direnci veriyor. Pasifimiz yakınlardaki düşmanlara her saniye max canlarının %1,5 kadarı büyü hasarı verir. Minyonlara %50 daha fazla büyü hasarı verir. Yani %3 kadar bir büyü hasarı veriyor minyonlara. 2,5-3. Şimdi bu itemin olayı şu arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı tankların böyle etrafında böyle alev saçar gibi bir şeyler oluyor. İşte ormana hasar veriyor falan. O bu itemin pasifinden gelen olay. Yakma gibi düşünebilirsiniz. Yani siz rakibin içine giren bir tanksınız. Rakibe yakın oynayan bir tanksınız. Bu itemi hem can hem büyü direnci hem de rakibe az da olsa hasar verebilmek için tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Çoğu tank, içeriye giren tank bunu kullanır. Genelde de tanklar bildiğiniz gibi fight'ın içine bodozlama girer. O yüzden tercih edilen bir item. Gök gürültüsü kemeri 800 can artı 30 mana yenileme artı %10 bekleme süresi düşürme artı 40 fiziksel savunma veriyor arkadaşlar. Pasifimizde beceriyi kullandıktan sonraki temel saldırı maksimum canın %2'si kadar ekstra hasar veriyor. Yani skill kullandınız ve düz vuruş yapıyorsunuz karşınızdaki kahramana. Ekstra olarak canınızla birlikte kahramanınızın canıyla orantılı bir gerçek hasar veriyorsunuz. Hedef ve etraftaki tüm rakipler 1,5 saniye yavaşlıyor arkadaşlar. Etkisi her 1,5 saniyede yenileniyor. Yani siz kahramanı yavaşlatıyorsunuz.
Aynı zamanda gerçek hasar veriyorsunuz. Aynı zamanda iteminizden gelen mana yenilemeniz, fiziksel savunmanız, bekleme süresi düşürmeniz ve canınız artıyor arkadaşlar. Bu da tercih edilen bir item. Desteklerde de görme ihtimaliniz var. Evet, son iki item kıyamet kanatları ve yansıma zırhı. Kıyamet kanatları aslında çok savunma odaklı bir item değil ama onu şöyle bahsedeyim. Şimdi artı 15 bir fiziksel saldırı veriyor, artı 1 can veriyor, artı 1000 can veriyor ve artı %10 bekleme süresi düşürüyor. Pasiften gelen özelliği HP yani can %40 altındayken alınan hasarı %50'ye kadar düşürüyor. Yani canınız çok düşürken aldığınız hasar azalıyor arkadaşlar ve fiziksel can çalmanız %30 arttırıyor. Fiziksel can çalma ne demek? Düz vuruşla çaldığınız can demek. Rakipten, minyondan çektiğiniz, emdiğiniz can demek. Bunu %30 arttırıyor. 5 saniye sürüyor. 50 saniye bekleme süresi var. Yani bu olayı sürekli yaptığınız bir durum değil. 50 saniyede bir yenilenen bir olay. Ama bunu genelde tanklarda görmeniz pek mümkün değil. Genelde bunu defansif ağırlıklı, pardon saldırı ağırlıklı savaşçılarda görebilirsiniz. Defansif bir item olarak çıkılıyor. Ama bazı tanklara da tercih ediliyor tabi. Tamamen oyun stiline ve oyunun durumuna bağlı bir item. Ama genel olarak saldırı kahramanlarında tercih edildiğini söyleyebilirim. Son itemimiz, bunu da anlatıyorum ve videoya kapanışı yapıyorum arkadaşlar. Yansıma zırhı artı 90 fiziksel savunmamızı arttırıyor. Tamamen zırh veriyor. Pasifinden gelen özelliği. Bir temel saldırı hasarı alındığında, yani düz vuruş yediğinizde saldıran kişinin fiziksel hasarının %25'i kadarını fiziksel olarak saldırgana yansıtır. Bu ne demek oluyor? Şimdi siz tanksınız, bu itemi çıktınız. Karşınızda bir nişancı var. Nişancı size düz bir şekilde 100 vuruyor diyelim ki. Size 100, 100, 100, 100, 100 her 100 vurduğunda siz ona 25 gibi bir hasar veriyorsunuz arkadaşlar. Yani ismi de zaten buradan geliyor. Yansıma zırhı. Size verdiği hasarın %25'ini veren kişiye yansıtıyorsunuz arkadaşlar. Bu da çoğu tankta tercih ediliyor. Yani yeterli savunmaya ve cana ulaştıktan sonra bu itemi de tamamlayıp zaten çok hasar almanız mümkün değil zırhınız fazla olduktan sonra. Bu itemi de çıkınca hem hasar düşürmüş hem de hasar vermiş oluyorsunuz. Fokus siz olduğunuzda size vuran kişilerin canlarını götürmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu da tercih edebilirsiniz. Destek kahramanlarına önermiyorum ama alan var mı derseniz tabii ki alan var. Çünkü dediğim gibi Mobile Legends Düz mantık oynanan bir oyun değil arkadaşlar. Bunu kafanızda böyle kodlayın. Yani belli bir build, belli bir item çıkıp her oyun bu şekilde oynamanız doğru olmaz. Yani doğru değil zaten. Çünkü hem rakibinize bağlı hem de oyunun gidişatına bağlı. Örnek veriyorum, rakipte 4 fiziksel kahraman var, bir büyücü kahraman var. Ve rakipte sadece büyücü kahraman hasar veriyor. 4 fiziksel kahramanın olması sizin full fiziksel savunma çıkacağınız anlamına gelmiyor. Siz işte 2 fiziksel savunma veya 1 fiziksel savunma alıp 2 büyü direnci alarak karşıdaki büyücüye karşı daha fazla bir bağışıklık elde edebilirsiniz. Bunu da bu örneğimden yola çıkarak umarım anlamışsınızdır. Ve aynı zamanda bu videonun da sonuna geldik. İnşallah yardımcı olmuştur video. Dediğim gibi aklınıza takılan yerleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir diğer videoda hareket, orman ve baskın sırasıyla gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.